Selam arkadaşlar, yeni bir bölümden hepinize merhaba. Arkadaşlar dün böyle bir yere çıkmıştık. Yani buradan devam edeceğim hızlı bir şekilde. İyi seyirler. Şimdi burada oklar falan var. Tamam, onlar neyse. Karşıya geçeceğiz değil mi? Yani doğal olarak başka bir yere geçemeyiz.
Have to get on that platform.
Evet, bu da öyle diyor zaten. Şimdi ne yapıyorduk? Şu ateşli okları kullanarak bunları patlatıyorduk. Hoba, buraya yaklaştı. Oy, atla. Evet, atladık hemen. Böyle geçiyormuşuz. Güzel oldu. Hemen ilk seferde. Fazla uğraşmadık. Şunları toplayalım. Bunlar lazım olacak. Şu yanan oklarımızı bir yapalım. Bu bölümde çok kullanıyoruz arkadaşlar. Şu gaz gibi bir şey işte. Onu patlatıyoruz. Demin de zaten aynı şeyi yaptık. Şimdi buradaki okları tamam alalım abiciğim. Şimdi bizim silahlarımızda neler vardı? Burada mermisi olanlar şunların yok. Mecbur tabanca kullanacağız. Şu tabancanın şeyinden de yapalım. Özel mermisinden. 3 tane yapabiliyorduk. Okey. Tamam, şimdi hazırız abicim. Bu ne? Böcek. Yürü git şuradan. Bunu patlatsak ama yok. Nereye ilerleyeceğiz? Şurada. Heh. Evet. Okey. Bulduk. Ne yapıyoruz bunu? Açıyor muyuz? Aha, hareket etti. Aha, geldiler. Hemen geldiler. Tamam, o yandı. Başka. Ah, boşa gitti. Can bas. O da gitti. Lan bir tanesini boşa harcadım ya. Lan dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen de bir yan. Yan bakalım. Hadi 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 hadi. Bak baba, bir tane daha var, bir tane daha var. Bak harekete bak. Al şunu. <laughs> Ya sen kime sıkıyorsun oradan? Zehirli ok atıyor. Canımız dolu. Bunlardan ne topluyor? Tamam, her neyse. Abi bu gaz bizi zehirliyor lan. Şimdi bir dakika, bu ne yapacak? Tamam, bu bunu itecek. Okey. Şuradan bir yerden mi çıkacağız acaba? Neyse dur, onu buluruz. Şimdi oku alalım abicim. Ateşli okumuzu hemen şuraya atalım. Acaba bunu yukarıdan mı açacağız onu bilmiyorum. Şöyle deneyeceğim. Belki buradan atlayabiliriz oraya. Evet, bence öyle. Bu bize yaklaştıracak. Aynen öyle. Buradan da buraya. Evet, hızlı hızlı hızlı. Çok iyi, tamamdır. Tek seferde hemen geçelim abi hızlı hızlı. Oy lan, dur dur dur. Okumuzu yaptık. Silahımızın mermisini yapalım. Bunları kullanacağız çünkü mermim yok yani. Otomatik silahta mermi yok. Ya o dükkandan mermileri almıyorum arkadaşlar. Öyle para duruyor, altın. Böyle sıkıntı yaşıyorum şimdi mermi yok diye. Sızlanıyoruz. Tamam. Devam. Devam ki.
Arkadaşlar oyun tam anlamıyla kaç kişi izliyor bilmiyorum ama bayağı bir az izleniyor. Yani ama yarım kalmasın diye, başladığım bir iş yarım kalmasın diye bitireceğim oyunu. Bölümleri vermeye devam edeceğim. Bundan sonra da belki bir oyuna başlarım yine. Ya bir de Türkçe altyazı olsaydı belki daha çok kişiyi tutabilirdik. Yani çok hikayeyi anlayamıyor insanlar. Anlayamıyorsunuz yani. Ben ilerliyorum kolay yani o okumaya gerek yok ama hikaye böyle oyunlarda önemli. Şimdi bu tamam, bu sallanmaya başladı. Bunu atlamayacağız değil mi? Bu nereye geldi? Bunu okey, tamamdır. Buradan karşıya nasıl atlayacağız?
Have to create an explosion.
He, o. Tamam. Okey. Şimdi explosion, patlayıcı yapmam lazım gibi bir şey söylüyor ya.
Have to create an explosion.
Öyle bir şey söylüyor yani. Bir daha bakalım. Açalım şurayı tekrar. Demin aşağıdaki yaptığımız olay. Güzel. Yine o, evet tamam. Gelecekler bunlar büyük ihtimal. Yine gelecekler abicim. Nereden geldi? Abi arkadan da gelme ya. Neyse onu hallettik. Başka. Başka. Nerede var? Yine ok atan bir tane mahlukat var. Mahlukat. He? Neyse biz şuraya patlatalım abi. Olmadı. Okey. Evet bunlar ne oldu? Aşağı indi bu. Ay lan dur lan dur. Ya şunlar nerede ya? Sesleri geliyor. Bu böyle sürekli hareket edecek mi? Ne yaptık şimdi abi? Aşağı indi. Zaten böyleydi. Yukarı çıktığı zaman mı atlayacağız? Bir de öyle deneyelim. Yukarı çıktığı zaman atlayalım. Okey. Aha tamam, nereye? Hayda. Olmadı ki. Ha buradayken yapacağız. Tamam buradayken yapacağız. Okey anladım. Doğru. Niye oradan yapıyoruz ki? Şimdi bu yukarı çıkıyor ya. Okey. Yukarı çıkaracak bizi bu. Aynen öyle. Yani orada <laughs> artık orayla işimiz bitti. Tamamdır.
It's not far now. Just have to get up there.
Oo, oo, oo. Oo, sakın. Yapma. Canımız var ama dur. Şundan atmamız lazım onlara. Yapma be.
Artık mermimiz azalıyor. Ok kullanacağız. Yani o mermisi azaldı. Nereden atıyor oku ya? Üstten mi? Yo. Sağdan bir yer. Ulan seni var ya. Yan ya. Yan ya. Gereksiz yaratık seni. Şuraya da patlatabilirmişiz bu arada. Neyse hemen toplayalım abicim. İlerleyelim ya. Bunlara başlarım şimdi bak. Adamı ne yaptınız oğlum buraya ya? Lan oğlum hiç var ya. Tamam buraya yukarı çıkmıştık. Aşağı ineceğiz aşağı. Zaten buradan geldik.
Have to get on that platform.
Ha, nereye? Oraya mı gitmemiz, nereye gitmemiz lazım? Bir dakika, nereye? Nereye gösteriyor? Yo, buradan çıktık. Oku boş ver şimdi. Heh, okey. Buradaymış. Bu niye yaralanıyor lan? Tamamdır. İp de var burada. Kesiyor muyuz? Evet. Orayı da hareketlendirelim abicim. Şunları da toplayalım. Şunları da alalım. Hepsini alalım abicim. Hepsini. Hiçbir şey bırakmayalım burada. Başka ne yapıyoruz? Şimdi bu ipi bir yere mi bağlayacağız? Yani bağlayabileceğimiz neresi var?
Have to get on that platform.
Heh. Tamamdır. Niye lan? Yo, öyle bir şey yok. Ya bir dakika.
Have to get on that platform.
Şuraya atlayıp şunun üstüne çıkılıyor. Heh, tamam, okey. Okey, buradan yani şunun üstünden geçip bu yanıyor mu? Yok. Tamam, bunu açalım bir. Tam orayı bununla hareketlendireceğiz yine. Tamamdır. Önce bir üretelim de. Güzel ya. 20 tane varmış arkadaşlar. Yani bu yanan oklardan bayağı bir yapabiliriz. Onda sıkıntı yaşamayız. Zaten burada olması lazım. Okey, burası yine hareketlendi.
Have to get on that platform.
Üst tarafı gösteriyor. Şunu gösteriyor da. Tamam, o bunu hareket ettiriyor mu? Bak burayı da gösteriyor ama bunu bağlayabilecek miyiz ya? Yanlış şey attım ya. Niye? Bir de zaten buna atılmıyor ki. Nasıl abi? Bundan karşıya mı, ona mı geçeceğiz öbür tarafa?
Abi bunda bir şey yok ki ama bunları yapmıştık zaten. Ha, buradayken atabiliriz belki. Allah Allah. Hep iyice bir yukarı çıkma var yani. Ya yukarıya da bakmadım hiç. Oo baksana hep yukarı çıkıyoruz. Devam. O zaman buradan deneyeceğiz. Aha o ne? Ana aşağıya düştük. Oldu lan. Burada sıkıntılı işler olacak. Evet vurduk onu. O bir tanesini vurduk, ikisini mi vurduk? Ne oldu? Tekini vurduk herhalde. Tamamdır. Lan dur yanıma nereden geliyorsun sen oğlum? He? At kafasına bak ya. Bir git lan. Güzel. İki kişi vurmazsa iyi olur. İki kişi, ben tek tek oynuyorum. Tek kişiyim ben. Yani öyle herkes aynı anda dalmayacak. Bak şu at kafası da işi bozuyor. Tamam onu öldürdük. Lan dur sana. Arkadan geliyor ya. Oğlum ne uyuz ettiniz be. Yürü git, yaktık lan birini. Hadi son bir herhalde. Hatta yukarıda da var. Oy. Bak ya. Ya mermimiz kalmadı ya. Bir tane pompalım var arkadaşlar. Canı basacağım. Bu da son canı büyük ihtimal. Pompalıyla bunu atmamız lazım kesinlikle. Aa atamadık. Bitti oyun, bitti oyun bitti. Can basamayacağız değil mi? Bir tane daha vururlarsa bitti oyun. Evet bir tane daha ye. Evet çok iyi. Oğlum bitti o. Hemen ok yapacağım. Birisi atmadan. Çok heyecanlıydı. Ya sıkıntılıyız şu an. Bayağı sıkıntılıyız. Yukarıdaki adam bize oynamaması lazım. Yap yap yap. Ok yap ok yap ok yap. Ne oktan bir oyun oldu ya. Şunu da yakalım. Hele şükür. Burayı yaparsak ne olur? Oy. Bizi de etkiliyor ha. Tamam abicim. Oh be. Hele şükür. O ne zorladı ya. Abi mermim yok yani. Zorlanırım tabii. Tamam şuradan hızlıca geçeceğim ya. Koş oğlum koş koş. Bekleme yapma ya. Aa bir tane daha bunda bir şey varmış. Ver şunu. Tamam şu yukarıdaki malzemeleri hemen toplayalım ya. Ne antin kuntin oldu. Bu aynı yere çıktık lan biz. Oğlum burası... Ne oluyor abi? Demin geldiğimiz yer değil mi burası? Aşağı indiğimiz yer.
Have to Climb.
Yine bundan bahsediyor. Ha, bunun üstünden gitmemiş miydik? Abo, üstüne çıktık lan. Tırmanmalıyım diyor oraya. Ha. Tamamdır. Şimdi oldu işte. Şimdi oldu işte. Hadi hadi. Bakalım hemen şuna. Evet. Yine bir tane daha indirdik oradan. Bunları buluyoruz iyice. Wow. Bir de puan aldık. Şimdi geçeceğimiz yer neresi? Oraya ok atsak. Hayır, bunu bir yere bağlamamız gerekiyor. Buraya diğer, ha yok, atlıyoruz zaten. Ha, karşı taraftan bir yere bağlayacağız lan. Tamam, şuraya bağlıyormuşuz. Okey. Let's go. Kay bakalım. Vay vay. Şimdi ip sarkacağım aşağıya. Biraz daha. İnebildiğimiz kadar inelim. Zaten yere kadar geldim. Tamam. Şimdi bunu bir yere bağlıyoruz değil mi? Okey. Vay. Bayağı bir aşağılara indik mesela. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkacağız sanıyordum. Yani yukarıdan sonra böyle bir dibe çöküş. Tekrar aşağıya iniş. Buradan nereye? Lara. Lara, Lara, Lara. Bakalım buradan nereye gideceksin Lara. Şunları toplayalım yine. Biz yapalım. Okumuzu yapalım. Mermi bulduysa, mermi bulamadık zaten de. Onlara yine bakayım. Yok. Mermide sıkıntı yaşayacağız iyice. Yani. Güzel atladık. Aman Allah'ım ya. Ya bir çık önce, bir çık. Oy. Hemen böyle bir atlamaya çalışıyor. Rum. Yani ben. Karaktere kızıyorum da kendime kızıyorum halbuki yani. Ben yönlendiriyorum sonuçta arkadaş bunu. Evet dolu, onu bırak bırak. Dolu abicim, dolu. Hadi hadi. Geldiğimiz yerlere gitmeyelim. Ya yukarı çıkmamız lazım, yukarı. Tam burası farklı bir yer.
Devam et. Bak buradan ışık da geliyor. Çok yakınız sanki yukarıya. Hadi abicim ya. Karşıya mı atlıyoruz? Ne yapacağız? Ya karşıya atlamamız lazım. Oraya bakmıyor bu. Heh, şimdi bakıyor. Ya bir dakika ya. Hele şükür. Hadi. Tamamdır. Evet. Geldik bakalım buraya. Çıktık. Ne yapıyoruz şimdi? Evet. Orada yükselttik. Buradan aşağıya gidiş var. Yukarı gidiş yok mu ya? Aha. Bu tarafta bir yer var. Yukarı çıkış. Nereye gidiyoruz lan buradan? Çıkılıyor mu acaba? Hadi be. Oğlum bir çıkabilsek şuraya var ya. Çok güzel olur aslında. Çıkmıyor değil mi? Aha çıkıyoruz lan. Oley be. Öf. Oğlum yoksa öbür tarafa gidecektim. Büyük ihtimalle aşağıya çıkacaktık geldiğimiz yere. Hadi hemen çıkalım şuradan ya. Acele ediyorum, <laughs> düşüyorum. Acele ediyorum. Çok acele ediyorum. Oğlum önce bir... Tamam. Yavaş. Sakin. Sakin. Acele etmeyelim. Daha çok zaman harcıyoruz öyle oldu mu? Oh be. Çıktık ya. Öf. Hele şükür ya. Gözünü seveyim, az daha aşağı gidecektim yine. Tamam, orayla işimiz bitti değil mi şimdi? Ne yapıyoruz? Tamam, boş ver onu. Bunlara da o kadar ihtiyacımız var ki. Yani aşağıda bulamadık. Tamam şimdi. Silah mermisi falan. Yok bunlar yine yok. Ok seçelim.
I don't have enough space for that.
Yerimiz yok onun için diyor. Tamam. Şimdi tamam, buna gerek yok. Çıkalım hemen. Evet. Mission San Juan. Bitti mi yani görev? Şunları da alalım. Yine bir güncelleme yaptı. Oraya nasıl geçeceğiz? Buradan, yani burası geldiğimiz yer. Okey.
Hep böyle tekrar bir geri gitme mantığı. Yani şimdi buraya gittiğimiz yerden tekrar bir ileri bir yere gitme. Yani yolu bulmamız gerekiyor, doğru yolu. Oğlum bunların hepsini almıştık biz ya. Niye bir daha bunlara bakıyoruz? Takıldı bir de. Ya bir an önce şuradan çıkmak istiyorum yani. Gideceğimiz yere. Bir de işin kötü tarafı göstermiyor. Gideceğimiz yeri de göstermiyor oyun. Yine geldiğimiz yerlere geldik. Umarım aşağıda işimiz bitmiştir. Geçtik diye sevinirken orada bir de hala işimiz varsa o zaman biterim işte ya.
All full up. Can't carry any more.
Bu bölümü çekmek 2 gün sürer öyle olursa eğer. Tekrar oynarsam oralara. Ya işte böyle göstermediği zaman sıkıntı yaşıyorum yani gideceğimiz yere. Ne yapacağımızı. Böyle. Bayrak göklerde 2 oldu. Daha 3 tane daha varmış şöyle bayrak.
No tenemos donde más viajar.
Biraz buralarda malzeme toplayalım. Elbet buluruz doğru yolu. Neye bakıyorsunuz? Ne bu? Ha, heykele bakıyorlar. Oğlum heykeli kırmışsınız. Ne yaptınız lan öyle? Rahip değil, rahibe. Rahibeler dua ediyorlar burada. Bir şeyler daha bulduk. Ha, bir bayrak daha bulduk arkadaşlar. Kaldı 2 değil mi? 2 kaldı. Bunlar da görevler, ara görevler öyle yani. Olsa da olur, olmasa da olur gibisinden. Heh, şu kadından gidip bu sefer mermi alacağım. Evet. Şu üstümüzdeki şeyleri satacağım ona, mermileri alacağım. Çocuklar burada oyun oynuyor.
That's quite a bow you have. You must be a hunter.
Tanrı bizi korusun.
The mission could use a hunter. Ever since before the earthquake, we've been plagued by wolves.
Bir bayrak daha. Son bir.
I can't let these children out of my sight for a
Buralarda ilk defa dolaşıyorum bu arada da. Yani. Ha, orada bir şey belirdi.
Some of those kids are so high-spirited.
Muz mu lan onlar? Oy canım çekti muz. Çok pahalı ama. Alamıyoruz maalesef. Her şey çok pahalı.
You know, it seems like every few years, God throws a disaster.
İş oraya gelene kadar neler var.
Bien, entonces, ¿cuál es la prisa?
Ya şu kadından bir şeyler alalım. Mermi alalım arkadaşlar.
Hello there.
Bol bol mermi alacağım ya.
I'm sure I can help you.
Param var nasıl olsa. Harcamıyorum o altınları. Şimdi önce bir satışlarımızı yapalım. Şunlardan bayağı bir var yine. 16 satalım.
Good deal.
Malzemeler kalsın. Onları kullanırız. Şunu sat.
That's a good deal for both of us.
Bu neymiş abi? Ha, şu altınları satalım önce. Maksimum. Okey.
I'm sure you will be satisfied.
Bunu da sat.
That's a good deal for both of us.
Tamam, bunlar lazım. Şunu da satabiliriz biraz.
Good deal.
Good deal. Good deal. Bunlarla ne yapıyormuşuz? Crafting a silent arrow. Tamam, bunu ok yapmak için kullanıyormuşuz. Bu enerji. Şundan da ihtiyacımız yok. Kullanmıyorum o kartal gözünü falan. Ne işe yaradığını yani ne yapıyor bilmiyorum ama kullanmıyorum.
I'm sure you will be satisfied.
Şimdi bunlar tamam, bunlar kalsın abi. Bunlar hep bir şey kullanmak için.
Pleasure doing business with you, friend.
Şimdi alalım.
How are things?
Check out what I've got.
Şimdi satın almaya geldik. Mermi. Bunlar düştü. Shotgun. 600 diyor. Tamam, bundan 5 tane bundan.
Good deal.
10 tane bundan abi.
I'm sure you will be satisfied.
10 tane. Yok, bu normal mermi değil mi? Otomatik mermisini aldık. Tamam, bundan da alalım. O bayağı pahalı. Neyse alalım ya. 10 tane de bundan alalım.
Good deal.
600. Bu neymiş? Shotgun'ı bütün shotgun'larda speed, shotgun slot. Evet. Bundan almış mıydık daha önce bilmiyorum ama yani iki tane şu oktan alacağım. Oha çok pahalı. Bu neymiş bu? Oğlum nasıl bir ok o? Oha tanesi 1200. Aa bırak ya aman. Bunlardan var. Şimdi burada yapamayacağız. Tamam.
Come back soon, miss.
Tamam, yapabiliyor muyuz silahlar? Ama niye görünüyor? Bak silahlar üstümüzde. Heh. Ha, ok, şu oktan yapalım. Güzel. Başka? Burada seçemiyoruz ama üretebiliyoruz. O da bir tuhaf. Ya seçebilseydik ya.
Hard work is good for the soul. The
Birini vuracağız sanki.
Cuidado.
You know, it seems like every few years, God throws a disaster.
Evet, map update oldu yine. Biz nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Mission of San Juan.
Sí que lo siento. Me duelen todos los músculos.
Pek fazla bir şey yapamadık bu bölüm arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.